Merhaba sevgili izleyiciler, Cehalet Örtüsü'ne hoş geldiniz. Merhaba Ömer.
Merhaba Sait.
Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, ben de iyiyim. Bu bölümde Christopher Nolan konuşacağız. Heyecanlı mısın Nolan konusunda?
Çok. <laughs> Çok. <laughs>
<laughs> Neden heyecanlısın peki?
Ya parayı kazanan adam sonuçta bu kötü sinema dünyasında son 10 senedir filan öyle veya böyle bir eser verebiliyor yani.
Ne? Peki bu eserlerinden hani senin en çok beğendiklerin hangisi ilk başta?
Ben hani bilim kurgu sevdiğim için Interstellar diyeceğim.
Hı hı.
Bana göre bir başyapıt.
Ya ne anlamda bir başyapıt Interstellar?
Öncelikle bilim kurgu filminden beklentin nedir? Hani birincisi hikaye.
Hı hı.
Bu hikaye biraz inandırıcı olacak. Bir fantastik bir dünyadan bahsetmiyoruz. Bir inandırıcılığı olacak. Bunun yanında bir görsel görmek istiyorsun.
Hı hı.
Çünkü uzaydan bahsediyorsun. İşte uzay gemileri var. Gezegenlere gidiyorsun. Filmin içine bilimle uyuşan öğeleri de eklediğinde bana göre bir başyapıt oluyor bu.
Bilim kurgu anlamında. Yani aslında tabii belirsizlikler de var. Yani şimdi hani Interstellar'ı izlediğimizde de veya diğer filmlerini izlediğimizde de tamamen böyle izleyicinin anlaması zor gibi de duruyor. Yani bilimsel konuları ele alıyor. Bazı bilim insanlarıyla çalışıyor. Ama hani işte solucan delikleri veya işte kara delikler, bunları izleyicinin anlaması da zor aslında bir yandan.
Ya orada zaten filmin sonunda da işte hani Cooper karakterinin kızına gönderdiği mesajda da zaten orada hani belirsizlik, bilinmeyen durumunu gösteren bir şey sahne var. Sonunda Cooper'ın kendi kızının kitaplığının arkasındaki yerde oluşu ve oradan mesaj göndermesi.
Hı hı.
İşte ona da onlar orayı koymuşlar. Hani kim olduklarını bilmiyoruz ama bir şekilde oraya açılan bir yermiş gibi gösteriyor.
Hı hı.
O bilinmezliği de film içerisinde öyle gösteriyor yönetmen.
Ya zaten hani belirsizlikler konusunda kendisinin de açıklaması var. Yani bir film yapacağınız zaman sadece bunu hani belirsiz olması üzerinden yapamazsınız. Kendinizin de bunu anlaması lazım filmi diye. Hani ben anlamadığım filmleri yapmıyorum diyor tabii bir yandan da. Interstellar açısından da böyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi Nolan sineması dediğimizde tabii ki de yani külliyat epey bir film var. Üzerine konuşulması gereken de epey bir film var da. Yani onu farklı kılan ne bu sinema dünyasında? Ne bileyim diğer yönetmenlerden olur veya çok hırslı mı? Yani kendi karakterinden dolayı olabilir. Ve yanlış hatırlamıyorsam kardeşiyle birlikte çalışıyor.
Evet.
Necati Şaşmaz gibi diye. <laughs> Bugün
Pana film gururla sunar.
yani onlarla mı ilgili diye düşünüyorum.
<laughs> Odysseus Irak. Ya öncelikle Nolan'ın filmlerine baktığımızda çok farklı tarzda filmler görüyoruz. Örneğin birkaç tane örnek verelim. Bir savaş filmi var, Dunkirk. Bir tane bilim kurgu filmimiz var, Interstellar. Bana göre bu süper kahraman filmlerinin hani modern zamandaki süper kahraman filmlerinin atası işte Batman üçlemesi var. Memento gibi bir film var. Bu hikaye akışını tamamen tersten anlatan bir film. 2000 yılında yapılan bir filme göre çok büyük bir başarı hikaye anlatımı konusunda. Prestige'e baktığımızda yine farklı tarzda hani hem gizem olsun hem biraz aslında sinemanın da ilk çıktığı zamanlar böyle sihirbazlıkla filan hani eş tutulan bir sanat olduğunu düşünürsek hani ona da bir gönderme yaparak yaptığı bir film var.
Bir iş.
Aslında işte bu farklı tarzda filmleri yaparak kendini hani sürekli farklı bir kulvarda koşuyor ve yaptığı hemen hemen bütün filmler büyük bir gişe başarısı kazanıyor ve değişik denemeleri de var aslında işte yani Interstellar'daki o mısır tarlası muhabbeti işte mısır tarlasında CGI yapacağına zaten sevmiyor CGI'den nefret ediyor.
Hı hı.
Tarlayı yapıyor. Ondan sonra mısırları mahsulünü aldıktan sonra satıp filme gelir olarak kullanıyor. Yani yeşil ekran kullanmayı sevmiyor. Olabildiğince elinden geldiğince gene Tenet filminde de öyle. Oradaki de havaalanı sahnesi var işte uçağın havaalanına girdiği sahne. Orada da CGI kullanmıyor. Hani olabildiğince daha gerçekçi sahneler elde etmeye çalışıyor. CGI gibi efektler kullanmayarak hani kendi sinemasını hani nasıl oluşturur bir yönetmen böyle oluşturur. Kendi kuralları var, kendi tarzı var ve bu yol üzerinden devam ediyor ve bugüne kadar yaptığı hemen hemen bütün filmler başarılı oldu zaten. Bunun yanında hani bu kadar farklı tarzda film yapıp böyle bu kadar başarılı olan Stanley Kubrick var zaten. Onun da hemen hemen yaptığı bütün filmler çok başarılı ve o da çok farklı tarzlarda filmler yapıyor. Yönetmenle benzeşecek olursak o Stanley Kubrick olur büyük ihtimalle ki modern zamanda Stanley Kubrick'i diyebiliriz.
Hı. Yani peki hani kimle benzeşmiyor diyebiliriz? Yani şu anlamda tabii. Yani sonuçta bütün filmlerinde düşünsel felsefi öğeler var. Bilimsel temaslar var. Yine psikolojik. Hangi yönetmenlerle veya senaristlerle benzeşiyor da diğerlerinden ayrılıyor? Yani çünkü işte Bergman gibi, Hitchcock gibi hani film yapma tarzı o şekilde değil gibi duruyor. Yani aksiyon sahneleri falan çok fazla. Daha böyle sanki geniş açılarda işte geniş dünyalarda çekiliyor filmleri diyebilir miyiz yani? Böyle bir fark var gibi diyor.
Ya aslında orada evet daha hani aksiyon filmlerinde var. Evet hemen hemen bütün filmlerinde aksiyon var. Ama bu aksiyon sahnelerinin hepsinde de bir gerçekçiliğe yani dikkat edilirse bir gerçekçiliğe uygunluk var.
Hı hı.
Mesela kime benzemiyor dersek, tarz olarak kime benzemiyor dersek Zack Snyder'e benzemiyor diyebiliriz. Çünkü CGI deyince akla Zack Snyder geliyordur herkesin aklına büyük ihtimalle. Hani 300 Spartalı filmi çekildiğini düşünecek olursak Nolan'a versen o filmi Nolan büyük ihtimalle çok daha böyle açık alanda daha ciddi sahneler çekerek yapardı. Hani onunla taban tabana zıt yönetmenler diyebiliriz.
Hı hı.
Yani orada sen şeyden bahsetmiştin. Batman üçlemesi modern işte süper kahraman filmleri açısından bir devrim niteliğinde olmasından bahsetmiştin. Onu biraz açabilir miyiz?
Ya öncelikle şimdi hani Joker karakterini bir kenara bırakırsak, öncelikle bir hani baş kahraman özelinde inceleyecek olursak baş kahramanın nasıl olacağını gösteriyor bize. Bugüne kadar bizim gördüğümüz hani süper kahraman filmlerinde genelde şöyle olur. Süper kahraman gelir, hani kötüyü döver, hep ahlak bekçisidir. Öncelikle şeye bakmak lazım. Hani süper kahraman filmlerinde genelde hani süper kahramanın hep bir gücü olur. Bu gücü kullanır, en sonunda kazanır. Hani hep bu matematikle ilerler. Burada Nolan'ın yaptığı Batman üçlemesinde daha çok Batman karakterinin gelişimini de biz görüyoruz. Aslında bir süper kahramanın bir nevi içsel yolculuğu var Nolan filmlerinde. Dark Knight filminde Joker'le olan sahnelerin hemen hemen hepsinde bir ahlaki bir durum var. Çünkü Joker her seferinde Batman'in sınırlarını sonuna kadar zorluyor. Ne kadar ileriye gidebileceğini, hani adalet için ne yapabileceğini her zaman Joker bunu sorguluyor. Joker'e göre ise zaten orada asıl hani Joker'le başlayan bence bir durum da var süper kahraman filmlerinde. Kötü karakterlerin daha derinlemesine işlenmesi durumu da var.
Hı.
Nolan'ın aslında yaptığı en büyük bence süper kahraman filmlerindeki en büyük etkisi bence bu oldu. Çünkü Dark Knight filminde herkes Batman'den çok Joker'i konuşmaya başladı. Çünkü hani yaklaşık hemen hemen bir 28-30 dakika falan maksimum filmde var Joker. 2,5 saatlik filminde. Ama herkes hem oyuncu özelinde.
Peki burada yani Batman Joker karşıtlığının yani onu aslında oluşturan Nolan değil herhalde. Yani ilk oluşturan.
Ya tabii ki çizgi romanlarda da bu var. Ama sinema tarihine baktığında bir kötünün bu kadar bu denli hani önemli olmasının burada yönetmenin de bir başarısı var. Oyuncunun da bir başarısı var.
Daha öncesinde hiç yok muydu?
Hani ya vardır, illaki vardır ama bu denli yoktur. Şu sonrasında gelen filmlerine bakacak olursak yani yine tabii bu arada süper kahraman filmlerinden bahsediyoruz yani.
Hı hı.
Hani normal sinema tarihindeki diğer filmlerinden bahsetmiyoruz. Thanos örneği var mesela. Film bittikten sonra herkes ya Thanos aslında biraz da haklı olabilir mi diye içten içe bir sorgulattırdı veya işte Thanos karakterinin bu denli başarılı olmasının nedeni karakteri bize yönetmenin detaylı bir şekilde vermesi.
Hı hı.
Eğer yönetmen orada ya aman bu adam da kötüdür, öldürsün, biçsin ne olacak ki filan gibi olursa olmaz. Mesela bunun en büyük örneği işte DC evreni. Darkseid mı Darkseid mi öyle bir karakter var mesela filmde.
Hı hı.
Adam geliyor diyor ki bütün evrene hükmedeceğim. Ya neden? İşte canım istedi.
Hı hı.
Hani mantığı yok. Hani sen oraya bir amaç vermek zorundasın. Amaç vermezsen de insanlar artık yemiyor bir noktadan sonra.
Hı
Mesela Joker'e dönecek olursak film izleyen herkes şunu biliyor ki adamın, Joker'in istediği tek şey kaos. Başka hiçbir şey istemiyor. Kazansın veya kaybetsin umurunda değil. Onun istediği tek şey kaos. Ve eğer bunu yönetmen hani sana empoze edebiliyorsa başarılıdır zaten.
Şimdi süper kahraman filmlerinden biraz daha gerçekçi olan filmlerine geçelim istiyorum ben. Yani burada sen Batman üçlemesindeki etik unsurları ele aldın. İyi kötünün zıtlığını görüyoruz ama diğer filmlerinde baktığımızda da aslında iyi ve kötünün, yani erdemli olanın ve erdemsiz olanın genelde aslında klasik anlamda alındığını söyleyebiliriz. Yani burada hem Interstellar'da hem Oppenheimer'da, hani sonuçta bir biyografi filmi olsa da Oppenheimer filminde ağırlık verdiği şey daha çok yine böyle günah keçisi ilan edilmesi üzerinden Oppenheimer'ın veya işte Interstellar'da yine sevginin kazanması, hani o duyguların geçmesiyle birlikte aslında zaman yolculuğu vesaire gibi bir şey bile olacaksa bu yine aslında sevgiyle, duygularla ilgili daha bir insani taraflara eğildiğini de görüyoruz aslında. Bu anlamda çok farklı bir, biraz da şundan da aslında belki de bahsetmek lazım. Yani filmlerinde gerçekten hep iyi oyuncular oynuyor. Dünyaca ünlü oyuncular oynuyor. Belki hani kimisi daha gençliğinde vesaire ama genelde hep iyi oyuncular. Yani bu hani hem kast başarısı veya işte Nolan'ın hani sinema dünyasındaki yeriyle falan mı açıklamak gerekiyor acaba? Yani.
Ya işte orada da biraz şans mı desek ne desek, yani ikinci yönetmenliğinde Al Pacino ile Robin Williams'la beraber çalışıyor zaten. Hani o kolay kolay herkese nasip olacak bir şey değil ama tabii burada hani hem oyunculardan ziyade bir kendisinin de başarısı var. Daha önce de, hani az önce de bahsettiğimiz gibi o sahneleri öyle çekmek, CGI kullanmadan her sahneyi özenle çekmek de aslında kendi başarısını getiriyor.
Hı hı, tabii.
Çünkü yani kurgusuyla da kendisi ilgileniyor. Mesela örneğin inception filmine bakacak olursak hani kendisinin dediğine göre bir 10 sene sadece senaryoyu düşünmüş. Hani bu alt katmanlarını filan kafasında kurmuş. Yıllarca bu o filme hazırlanmış ki zaten çekimlerine filan bakarsanız orada da mesela olabildiğince CGI'den gene uzak durmaya çalışıyor. Bence hani gerçek başarısı her sahneyi olabildiğince elinden geldiğince en iyi şekilde çekmeye çalışması. Ya sonuçta çalıştığı hemen hemen yani bütün filmlerinde kaliteli oyuncularla çalışıyor. Bu orası bir gerçek yani.
Kaliteli oyuncular var. Şimdi Nolan'ı tanımak isteyen biri Nolan filmi nedir, ne anlatır dendiğinde hani hangi filmden başlamalı sence?
Ya
Nolan'ın hangi filmi gerçekten Nolan'ı anlatır bize?
bunu öyle hani direkt çatırt diye söylemek zor ama hani hangi tarzda, yani kişinin hangi tarzda filmler sevdiğine de bağlı. Gizem filan olsun diyorsa Prestige mesela. Prestige, Insomnia bunlarla başlayabilir. Veya işte ilk kısa filmi Following'le de başlayabilir. Ama eğer yok ben hani bilim kurgu hastasıyım tarzında diyorsa hani en iyisi olan Interstellar'la başlayıp sonra bir Inception, sonrasında Tenet, bilmiyorum hani Benim çok böyle hani hoşuma giden bir film olmadı. Bence kendi yaptığı filmler arasında hani en düşük seviyede olan film bence o. Ya da ben anlayamadım, bilemiyorum orasını. Ha, ama tabii hani yine günümüzde olan filmlere bakacak olursak Tenet tabii ki gene çok güzel. Çünkü artık günümüz sinemasında hani yapılan filmler belli artık. Hani çok uğraşılan filmler değil yani. Çünkü artık bir hazır bir senaryo var. Hazır senaryonun üzerine direkt oyuncuları yerleştiriyorlar ve 5-10 günde film çekiliyor yani. Gene tabii diğer filmlere göre uğraşılmış bir film.
Yani zaten bu tarz olarak hangi tarzda izlemek istediğine bağlı diye söyledin sen. Yani tabii tarzı değişse de pek çok filminde aslında genelde ele aldığı konular aynı. Yani işte zaman konusu veya işte özgür irade, bunlar hani karakterler üzerinden de ele alıyor. Ama sanki genelde filmlerinde de böyle karakterin hani kendi kaderini kendinin belirlemesi var gibi duruyor.
Ya evet, orada bir karakterin zaten hani genelde bir düşmanla savaşırken bir de kendi içerisindeki sorunlarla bir çelişkisi de oluyor genelde filmlerde ve bunu en güzeli seyirciye çok iyi bir şekilde yansıtıyor. Zaten hani başarısı da oradan geliyor aslında. Ya en basitinde işte Prestige filminden örnek verelim. Prestige filminde de işte iki sihirbazın mücadelesini bize gösteriyor ama bu mücadele için iki karakterin de neler çektiğini de gösteriyor. Hangi fedakarlıklarla hani oralara geldiğini görüyoruz. Ve bu fedakarlıkları yaparken hani kendi içlerinde ister istemez her iki karakterin de bir iz kalıyor, bir yara kalıyor. Bunu film içerisinde de hissedebiliyorsunuz. İşte en basiti Hugh Jackman'ın oynadığı karakterde hiçbir zaman o alkışı kendisi göremiyor en basitinden.
Hı hı.
Veya ikizlerin ikiz olan sihirbazların durumunda da iki kişinin tek bir hayatı yaşaması gibi. Hani bunu size yansıtabiliyorsa, siz eğer filmi izledikten sonra böyle bir ağzınızda bir tat kalıyorsa bu başarılı bir filmdir zaten. Hani bence Nolan'ın zaten çoğu filminde de o tat kalıyor. Önemli olan da o bence ve bunu karakterler üzerinden ahlaktır, erdemdir. Bu konuları size aktarabiliyor bence. En başarılı yönü bu bence.
Yani orada zaten şöyle de bir durum var. Yani bilimsel genelde ilerliyor. Bütün filmlerinde hani bilim insanlarıyla falan da çalışıyor ama insan ruhunu da hiçbir zaman bir kenara atmıyor. Yani hani burada tamamen kenara atmıyor diyebiliriz.
Evet.
Genelde böyle empirist falan diye değerlendiriliyor ama ruhu da kenara atmıyor diyebiliriz. Burada Interstellar'da mesela hani şunu ben biraz daha açmanı isteyeceğim. Yani gerçekten etkili, çok etkili bir film. Şimdi hani sanatta bu doğanın taklit edilmesi meselesi vardır. Yani belki en iyilerinden biri. Yani bunu nasıl yapıyor mesela Interstellar'da? Hem bir yandan bilim kurgu, sonuçta bizim algılayamadığımız şeyler var bu filmde. Sadece belki hayalimizle şu aşamada en azından anlayabileceğimiz şeyler ama hani o şeyi nasıl geçiriyor yani?
Interstellar özelinde bakacak olursak orada bilim kurgu hani diyoruz ama hani buradaki yaptığı filmde esas temel aldığı şeyler hani bilinen bilimsel gerçekler.
Hı hı.
Örnek olarak Cooper ve ekibinin bu su dolu bir gezegene indiği bir sahne var. Orada arkadan çalan böyle bir tık tık şeklinde bir ses var. Bu ses aslında sahnedeki hem bir yandan gerilimi arttırıyor. Aynı zamanda da belirli aralıklarla dünyada geçen işte gün sayısını şu an hatırlamıyorum kaç gün olduğunu ama gün sayısını belli ediyor. Hani diyeceksiniz ki bu çok da önemli bir detay değil belki ama işte film içerisinde bu detaylar aslında bir yönetmenin hani gücünü belli ediyor. Ne kadar detaycı olduğunu belli ediyor.
Hı hı.
Veya işte kara delik sahnesi olsaydı veya günümüzde bir uzay gemisi kara deliğin içine girseydi nasıl olurduğunun cevabını en yakın şekilde göstermeye çalışıyor. Hani bu detaycılık zaten bir yönetmeni üst seviyeye çıkartır. Nolan'da da bunu görüyoruz. Tabii aynı zamanda işte karakterler de hani o duruma uygun hareket edebilirler mi? Hani orada işte sorgulanılan şey de bu. Onun da altyapısını bize inceden inceye veriyor zaten. Mesela Cooper karakteri sürekli zaten hani en duygusal olduğu şey hani ailesi, kızı ve oğlu. Özellikle de kızı. Filmde zaten sürekli bu ilişkiyi de görüyoruz. O kızıyla olan çatışmalarını da görüyoruz. Mesela burada da bir sinemanın olmazsa olmazı bir çatışma olmak zorundadır. Bir tarafta işte profesör kızını uzay gemisine bindiriyor ve hani umutsuz vaka olduğunu biliyor artık. Hani dünya yok olacak. Bari hani kızım bir yer bulsun da hani gitsin diyor. Ama Cooper'ın amacı dünyayı bir şekilde kurtarayım çünkü kızım orada. Hani ailem orada. Hani orada da bir zıtlık yaratıyor aslında.
Şimdi 2026'da da Odysseus filmi çıkacak. Antik mitolojiye, Yunan mitolojisine gönderme yapan. O filmi de merakla bekliyoruz aslında çünkü film de yok.
Film de yok. Mecbur izleyeceğiz zaten yani.
Çok artık o kadar film de çıkmıyor. Sinema öldü diyebilir miyiz?
Ya öldü gibi gibi. Hani Netflix'le herhalde artık işte.
O zaman ben teşekkür ediyorum sana bu bölüm için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.